Merhaba arkadaşlar, Hobi Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere istiridye modelini göstereceğim. 18 tane ilmek taktım şişime, 2 sıra ördüm, 2 sırayı da düz ördüm. Düz ördüğüm içinde bakın ilmeklerim ters oldu. Zaten böyle olması gerekiyor ilk başın. Unutmadan da bunu da söyleyeyim. Sürekli düz bir şekilde ilmek her sıranızı düz örerseniz bu şekilde ters ilmek elde etmiş olursunuz. Ters bir model olmuş olur yani. Evet, modelimize başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Modelimize arka kısımdan başlıyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmüyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. İki tane ilmek örmüş oluyorum. İpimi arkaya aldım. Şişimi ilmeğime geçirdim. Buradan şişlerimin üstüne ipimi sarıyorum. 17 tane sardım. 18'de arkadaşlar ilmeğimi çıkarıyorum. Taktığım ilmekle beraber bu tam olmadı. İpimi bu şekilde uzatıyorum arkadaşlar. Ve ipimi bakın gördüğünüz gibi yavaş yapıyorum ki tam anlaşılsın diye. Bir kere ipimi çektim. Tekrardan ipimi açıyorum. Bu sefer sert bir şekilde çekiyorum ve istiridye modelim olmuş oluyor. Bu ilkini de düz örüyorum. Öne alıyorum ipimi. 1 2 2 tane ters ilmek örüyorum. Tekrardan ipimi arkaya alıyorum.
Tekrardan arkadaşlar 1 2 3 4 5 6 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 ve 18. 18 tane ördüm. İlmeğimi aldım ve çıkardım. Kameranın açısı çok dar olduğu için arkadaşlar, o yüzden bunda biraz zorlanıyoruz. Yoksa normalde gerçekten çok basit, kolay bir model. Evet, ikinciyi de yaptık. Örüp öne doğru geliyoruz. İki sıra, iki tane ilmeğimizi ters ördük. Tekrardan ipimizi arkaya aldık. İnanılmaz derecede çok zevkli giden bir model arkadaşlar. 17, 18, 18 tane. Evet, ilmeğimizi alamadık. Bunu alamadık arkadaşlar. Tekrardan deneyeyim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 14, 15, 16, 17, 18. Evet, bir kere de aldık ve ilmeğimizi çıkardık. Bakın bu şekilde tam açılı vaziyette açıyoruz ve bakın bir kere çekiştirdik. Tekrardan ikinci defa ipimizi açıyoruz ve ikinci defada sert bir şekilde çekiyoruz. Sert bir şekilde çekmesek arkadaşlar o gelmez. İki tane ters ilmek ördük. Tekrardan Videolarımı telefondan çektiğim için arkadaşlar biraz zor oluyor. O yüzden aslında zorlanıyorum. Yoksa normalde çok basit, rahat bir şekilde yaptığınız zaman, oturduğunuz yerde yaptığınız zaman çok basit olan bir model gerçekten. Bakın 4 tane istiridyemiz oldu bile. Burayı arkadaşlar normal düz bir şekilde örüyoruz. Evet, bu sıramızı ördük. Tekrardan dönüyoruz diğer sıraya arkadaşlar. Diğer sırada kafanızın karışmaması için ben videoyu bölmüyorum arkadaşlar. Normal ters örgümüzü örüyoruz. Evet, bu sıramızı da ördük. Bir sıra daha arkadaşlar. Bir sıra daha düz örüyoruz.
Evet, toplamda arkadaşlar 3 sıra örmüş oluyoruz. Bir tane düz, bir tane ters, tekrardan bir tane düz örmüş olduk. Şimdi dönüyoruz tekrardan modelimizi kurmaya. Şimdi modelimizde biraz kayma yapacağız arkadaşlar. Yani modelimizi kaydıracağız. Şimdi burada ilk ilmeğimizi almadık. 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeğimizi ördük. Kaydırma sırasında. İpimizi arkaya aldık. Şimdi buradan tekrardan başlayacağız modelimizi kurmaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18'de ilmeğimizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet, ilmeğimizi çıkardık. İkinci bir defa sert bir şekilde çekiyoruz ve ördük. İpimizi öne aldık. 1, 2, 2 tane ters ördük. Tekrardan ipimizi arkaya aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18'de arkadaşlar ilmeğimizi çıkardık. Şu en sonu arkadaşlar tam ucunu açmanız lazım. Tam ben şu şekilde göstereyim. Ondan sonra çek. Çektikten sonra tekrardan açıyoruz arkadaşlar ve bunu sert bir şekilde, bakın, sert bir şekilde çekiyoruz. Dönüyoruz. 1, 2, 2 tane ters ördüm, döndüm.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Evet, gördüğünüz gibi rahat yaptığınız zaman gerçekten çok basit bir iş. Bunu artık yapmayacağım arkadaşlar çünkü evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kurtçuklarımız, istiridyelerimiz hazır. Düz bir renkte bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Ben büyük bir parçada yaptım. Ebrulu bir renkte yaptım. Gerçekten çok güzel batik ipiyle yaptım. Bu modele çok da yakıştığını düşünüyorum. Renk renk. Bakın gördüğünüz gibi. Hem işlemesi çok güzel, çok zevkle giden bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma tekrardan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda, başka bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.